Hadi bakalım indir. Open. Bakalım ne gelecek abi, patato değil. Bu ne lan? Yine reklam. <clears throat> Adını Cemolingo yap. <laughs> Abi Cemolingo. Harbi yapayım. Kanalın ismi Cemolingo. Ninja Savaşları. Play. bir. Aha tipe bak. Oo ayaklar. Man bak mantarları çok beğendim. Karakterin düşüş animasyonu da mükemmel. Havada süzülüyor gibi. Oha canavara bak. Hayır hayır hayır. Aha fırla, bir şey fırlatabiliyorum. Dur bakayım. Ana. Şunu karaktere atabiliyor muyum? Oha bu oyun var ya gelişmiş. Zıplama tuşu space olsaydı iyi olabilirdi belki. Hop. Altınları alalım. Altın yükseldi bu ara. O yüzden altın önemli abi. Ben canavarları kesmiyorum ya. Onlar da takılsın böyle yaşasın. Derken bana vurdu. Game win. Next level. Hop. Canavar kardeş. Bana yaklaşma, canını yakarım. Gel abi gel gel. Ama mantarların tatlılığına bak. Güzel oyun ya vallahi böyle kontroller hani düşme kısmı biraz oha. Düşme biraz daha hızlandırılabilirdi belki. Çok yavaş düşüyor. Bunu da Undertale gibi kimseyi öldürmeden bitirme challenge yapabilirsin yani. Belki oyun öyle bir sona eklenebilir. Hop. Bu paralar ne işe yarıyor acaba? Bir market sistemi var mı?
Çizimler yine fena değil ya. Çok sırıtmıyor.
Zaten şey yazmıştı. Inkscape'te yapmış abi sanırım. Ee, yani vektörel. O yüzden hoş duruyor bence.
Evet.
Yani
Ya ben böyle çizemem açıkçası.
güzel ya, tatlı. Oyunda kuş var lan. Kuş ne yapıyor? Lan martı. Oğlum git, martı eti yemeyeyim şimdi. Lise boyunca martı eti yedim tavuk dürüm yerine. Bir de burada karşıma çıkma. Allah'ım nasıl geliyor ya? Hayatsız. Hadi oğlum gelme lan. Uçan göbek ya. Resmen uçan göbek. Hadi.
Emir abi, Enes'i çekeyim mi?
Çek reis çek. Unuttum ben onu söylemeyi. Galiba bitti. Tamam abi, güzel oyun. Eline sağlık.